Merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle Sade Survival oynuyoruz. İlk bölümde ilk önce ev yapacağız tabii ki de. Ben hemen odun toplamaya başlayayım. Ne kadar odun lazım? Çok büyük yapmam evi. Normal bir boyutta yapsam iyi olur. Şöyle biraz odun toplayayım. Ah, şunları alıvereyim de. Biraz daha toplayalım. Aslında buralar çöl ama yine de buralara yapsak evleri iyi olur. Güzelmiş ya. İkinci bölümde ne yapabiliriz? Direkt madene mi dalsam mı ikinci bölümde? Belki madene gidebilirim. Belki de biraz sonra gidebilirim. Bu bölümde gidebilirim belki. Şimdi birisi vardı ama onunla belki video çekeceğiz yarın. Ama adını unuttum. Belki ikinci bölümde söylerim. Şimdi bir tane daha alalım da tam olsun. Şimdi ev yapabileceğimiz bir yer bulalım. Nereye yapabilirim? Ama şöyle şuraya bir tane koyayım da merdiven yapalım, ağaç ev yapalım. En iyisi ağaç ev yapmak. Of, çok kötü midem bulanıyor. Bir de hastayım. Şimdi ağaç evi ne tarafa yapabiliriz? Şöyle şunun tepesini yapalım da. Heh, şuraya.
Şunu da kıralım da. Çok iğrenç. Ha niye çıkmıyor diyorum ben. En sevmediğim şey şunlar ya. Ha bak güzel oldu. Şunu alayım da. Şöyle yerleştirsem olur. Şunu şöyle gideyim. Ha tamam, şöyle çıkalım. Hop tamam. Şöyle kazalım biraz. Direkt eve mi girsin? Direkt eve girsin. Ama odun yetmeyecek ya. Odun yetmeyecek o. Bir tane odun toplamaya gideceğim. Odun toplamak da amma zor bir iş ya. Çok sıkılıyorum odun toplarken. Oo, nasıl yapacağız? Ha, şöyle uzatalım. Of ya, şimdilik zemini yapmam. Yüksek de yapmayayım abi. Daha camlar var. Sonra toplarız kum. Şunları koyalım da. Ya yarın video çekemeyeceğim galiba. Ya da çekeriz arkadaşlar. Belki çekebilirim ama yine de çekmek için uğraşırım. Ha bak burası yanlış olmuş şöyle. Ha tam oldu. Geriye ha bak şimdi olmuyor. Şimdilik şu delikleri kapatalım da. Yeter şimdilik böyle olur da. Daha üstünü yapmadık. İnelim en iyisi. Biraz hayvan falan öldürelim de. Koyun yatak falan yapayım. Gel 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 gel. Ah. Kastı bir an. Kara skinim de güzelmiş ama. Daha yeni bulmuştum. Aslında yapmıştım. Ama güzel bir skin. Hadi be, ölmedi gitti. Heh, öldü. Şimdi elimde odun varmış. Bir tane kazma yapayım da taş arayayım. Sonra hayvana bakarız. Şimdi ne yapacaktım? Ha tamam var. Bir tane kazma yapalım. Ha tamam. Şunu da alalım. Ya bayağı da geç oldu. Akşam akşam çekiyorum ama. Çekiyorum videoyu ama akşam akşam çok kötü. Biraz da uyumayı var aklımda da Allah bu ne ya? Vay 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 vay, bal kabağı kaynıyor burası. Bal kabağı kaynıyor, yes. Süper ama açlıktan öleceğim.
Video bayağı hızlı gidiyor ya. 5. dakika bile olmuş. 5. dakika olmuş. Yeni görüyorum. Şuraya koyalım da. Direkt şunu kıralım. Ah, alamadım. Oh, aldım. Oh, aldım. Çok kolaymış ya. Anam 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 anam. Kurtuldum. 5. 5 tane anam. Dur, sıçrıyor. Şurada böyle odunlar var. Onlarla yapıvereyim. Sonra toplarız. 5, 6, 7 ve şunu da kıralım. Oh, 8, tamam. Şimdi birkaç tane yemek alalım da. Dur birkaç tane şuradan toplayayım. Evi nereye yaptım? Evi kaybettim. Öf. Olsun, oluruz. Şuradan hemen 3 tane daha toplayayım şunlardan. Ha, şuradan da alalım. Oh, tamam. İyi, burada kömür falan var mı ki? Merak ettim, kömür varsa hemen kömür de alalım da. Alayım şu ya, kömür yok ya, yakıt. Olsun. Gerek yok. Çok da gerek yok. Evi gördüm. Hemen eve gidelim de. Hemen şuradan bir tane domuz öldüreyim bari. Açlığımızı gideririz. Bir tane daha öldüreyim. 6 ya da 5 tane domuz etim olsun. Uuu, 6 tane. İyi. Şimdi eve gidelim de. Daha ev dandik. Yani güzel değil. Ama ben onu güzelleştiririm. Uuu, maden. Dağın tepesinde delik var. Bir dahaki bölüme belki giderim oraya. İlk önce şuraya çalışma masasını koyalım. Şöyle döşeyelim. Ocağımızı da koyalım şöyle. Mecbur odunla yakacağız. Aa, dur. Dur, kaç tane? Bir, iki tane. Ya da bunu koyalım. Şimdi ben aşağı inerken şunu kıralım. Bu yeter benim için. 4 tane yatak yapmak için. Bu akşam oluyor. Tam zamanında toplamışım her şeyi. Ne yapacaktık? 2 tane. Yiyelim de açlığımızı giderelim. Hemen yatağı yapayım da. Nerede? Chest burada. Hemen yatağı yapalım.
Yatakta şimdilik of olmuyor ya. Şöyle şunu koysam yes oldu. Hemen yatalım ya. Yatalım da kömür falan arayalım. Ya da biraz odun toplayalım o kadar. Ha bak şu delikleri kapatabilirim. Hemen şuraları koyayım da. Bayağı geç oldu. Videoyu bitirelim artık. Şöyle. Ha, tamam. İyi, sonra yaparız onu. İlk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bu zamana kadar çekebildim. Çok zamanım yok zaten. Bir dahaki bölümde görüşmek